Ay. Şu an yayındayız galiba. Doğru muyum? Yayını bekliyormuşum böyle. <laughs> Şurası bir kişi olunca muhtemelen canlı yayını izleyen biri olacak. Ay kimse izlemez mi? Çok üzülürüm ya. Yo, niye üzüleyim ki? Yine de birileri gelse iyi olur. Hah, iki kişi geldi. Tamamdır. Şimdi canlı yayını çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. İlk kez bir canlı yayın açtık. Ve biz bu ışıltılı hayatı biz seçtik. <laughs> Umarım başarabilirim. Umarım. E, çünkü kayıt aldığımda montajlamak zor oluyor. Şu an bir kişi yorum atabilir mi burada olanlardan biri? Yorum nereye düşecek merak ediyorum. Gör-, e, görüyorsa, bir kişi beni duyuyorsa yorum atabilir mi? Bu bir cen-, deneme canlı yayınıdır. E, deneme canlı yayını olduğu için, e, bazı şeyleri yaşayarak öğreneceğiz. Evet. Bakalım. Videodan geldim kuzum. Betül, geciktim çünkü senin şeylerini dinliyordum. Ee, ses kayıtlarını dinliyordum. Hoş geldiniz. Arda Şentürk, Merve Akyel. Bu ışıltılı hayatı seçtiğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, sıkıldığınız yerde çıkabilirsiniz. Yorum olarak da sıkıldık derseniz, e, çekinmeyin, çıkabilirsiniz yani rahatça. Piller çok pahalanmış. O yüzden ışıltılı hayatı gördüyseniz kapatıyorum. <laughs> Ocak ayı okumalarım üzerine konuşacağım. Birazcık da sohbet edeceğim. Çünkü normal video çektiğimde montajlamam ve, e, montajı telefonun belleğine kaydetmem çok zor, zor oluyor. E, bu süreç beni zorluyor. O yüzden de zaten biz bir aile gibiyiz. Hikayeden de sıklıkla görüşüyoruz dedim. Sıradan anlatabilirim. Bu bende bu kapasite var dedim. Başlıyoruz. Ocak ayına neşeli bir kitapla girmek istedim. Çünkü yeni yılın nasıl girersen öyle geçeceğine inananlardanım. E, Gülse Birsel'in Hala Ciddiyim'ini okudum. E, daha öncesinde Gayet Ciddiyim kitabını okumuştum. Köşe yazılarından ve genel yazılarından toparlanmış ülke gündemine dair hem bilgi dolu. Ee, özür dilerim, selam vermişsin, görmedim. İlk canlı yayın denem-, deneyimimiz, lütfen birbirimize gerilmek yok. <laughs> Hoş geldin. Ee, Gülse Birsel'in Gayet Ciddiyim'i okumuştum ve Gayet Ciddiyim'i okuduktan sonra da bu kitabını da okumak istedim. Bu da gayet güzeldi. Ee, Gülse Birsel'in zaten Türkiye'deki en sevdiğim k-, kadın kalemlerden bir tanesi. Bazen bana şey diyorlar ya, kalemin Aziz Nesin'e benziyor falan diyorlar. Ama bence benim kalemim Gülse Birsel'e benziyor. Çünkü çok fazla intihal ediyorum ondan, farkındayım. Çok fazla cümlesine, e, araklıyorum falan. O yüzden Gülse Birsel'i, e, okursanız beni de okumuş sayabilirsiniz diyorum. E, tavsiyemdir. E, Fakir Baykurt'tan Yılanların Öcü kitabını okudum. Yılanların Öcü bence, e, iki bin yirmi üç listeme de gerçekten damgasını vuracak bir kitaptı. Köy hayatını anlatıyor. Aslında temelinde şu var. Atatürk'ün ilke ve inkılaplarının köylere inemediğini ve merkezde kaldığına, e, bir atıf var. bin dokuz yüz elli, e, bin dokuz yüz elli dokuz yılında bu kitapla ilgili müstehcen içerikler var diye, e, soruşturma başlatılıyor. Fakir Baykurt'u işsiz bırakılıyor. Daha sonrasında bu kitabın filmi çekiliyor. Film daha izlenmeden sansüre uğruyor. Sansür, e, çok böyle türlü oyunlarla sansür olmadığı belirleniyor. Çünkü, e, Cemal Gürsel var o dönem. E, ona izlettiriyor yönetmen. Cemal Gürsel de ona diyor, çok güzel bir film diyor. Tebrik ederim, çok güzel filmler çekmişsiniz diyor. E, sonra yön-, Metin, e, Erksan'dı galiba yönetmeni, diyor ki, e, biliyor musunuz diyor, bu film, e, şeye uğradı diyor. E, izlendi, izlettirilmeyecek diyor falan. Olur mu öyle şey falan deniyor ve Türk ve dünya tarihinde ilk kez bir film, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde izlenilerek sansür mü değil mi diye karar veriliyor. Hatta sansür olmadığına karar verilip sinema salonlarına izlenilmesine başlandıktan sonra bile olaylar bir türlü son bulmuyor, salonlar taşlanıyor, bir sürü bir sürü olay oluyor. Yine bu, e, bu olay Ethem Baran'ın bu ay içinde Döngel Dünya kitabını okudum. Onda da atıflanmıştı, onda da bahsedilmişti. Devamında bunun Irazcan'ın Dirliği ve bir kitabı daha var seri bir şekilde. Irazcan'ın Dirliği'ni de bu ay okuyacağım arkadaşlar. Nermin Yıldırım'ın Unutma Beni dersleri. Bu kitabın benim için çok özel bir yanı var. Çünkü Burhan Sönmez ilk okumasını yapmış. Burhan Sönmez'e her seferinde bahsediyorum biliyorsunuz. E, dünyada kalemlerin özgürleşmesini sağlamak için kurulmuş olan PEN Kulübü'ne ilk baş, Türk başkan olan yazarımız. Kitapları birçok dile çevriliyor. Özellikle İstanbul İstanbul kitabı iki bin yirmi iki okumalarımda favoriye giren kitaplarımdandı. E, ve Unutma Dersleri kitabının da birçok dile çevrilmesini, e, sağlıyor Burhan Sönmez. Unutma Dersleri kitabının yazarı Nermin Yıldırım çok iyi bir Ahmet Hamdi hayranı ve Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü'ndeki olayların, ya diyor böyle bir kurum yokken var ve çok güzel bir hicivle anlatılmış. Acaba böyle bir şey olabilir mi diyor. Kendi kitabında da e, Mazi İmha Merkezi diye aşk acılarını veya geçmişteki olayları unutmaya yarayan bir, e, enstitü kuruyor. Mazi İmha Merkezi kuruyor. Onun üzerinden hayatı sorgulama, e, ne gerçek acı nedir, acı nasıl çekilir, nasıl unutulur gibi birçok ironik ve hiciv dolu, e, sayfalar okuyacaksınız. Ben, e, Feribe'ye bu yolculukta eşlik ederken şunu çok hoşuma gitti. Önce kendi acısını çekiyordu, sonra başkalarının acısını çekmeye başladı. Bu beni çok, e, gerçekten kendi acını zaten çekersin ama bir başkasının acısını çekmek kolay bir şey olmuyor.
E, F B'ye bir yerde neden unutmak istiyorsun diyorlar. İzninizle o alıntıyı size okumak istiyorum. Bilmem, unutmak istiyorum işte. Bütün bunlar hiç yaşanmamış gibi hissetmek, hayatıma eskisi gibi devam edebilmek istiyorum. O kadar güzel bir, e, cümleydi ki gerçekten bazen sadece unutmak istersin. Yani yaşadığını, o anı, bütün her şeyi unutmak istersin. Bu da benim için güzel bir eserdi. Sizlere tavsiyemdir. Evet, sırada David Constantine Midland Oteli'nde Çay, yeni yıla muhteşem başlama, başla, başlamamı sağlayan diğer eserdi. Bu yıl biliyorsunuz iki bin yirmi iki yılında yetmiş dokuz tane kitap belirledim ve dedim ki öncelikli olarak her ay bu kitapları okuyacağım. Bu da o kitaplardan bir tanesiydi. Listeme ulaşmak için bana mesaj atarsanız, yorumlara yazarsanız listeme ulaşabileceğiniz Telegram kanalının linkini yorumlara bırakırım. E, listem gerçekten harika bir liste. Çok emek vererek hazırladım. Sizin de ister benimle eşlik edin, ister sivil olarak okuyun. E, bu iki bin on B B C Ulusal Öykü Ödülü ile iki bin on üç Frank O'Connor Uluslararası Öykü Ödülünü alan kitap. Yazarın Notos kitaptan çıkan ilk kitabı, Türkiye'de yayınlanan ise ikinci kitabı. Yazarın diğer kitabı da listemde, Şubat ayında okuyacağım. E, ilk öyküden itibaren hem yazarlara hem okurlara göz kırpan öyküler vardı. Efsane güzel. E, mesela bir yerde pedofili pedofilidir işte diye bir cümle vardı. Üç kelimelik bir cümle, iki tanesi tekrar ama o kadar güzeldi ki pedofili pedofilidir işte. O kadar kendini anlatıyordu ki çok beğendim. Ee, diğer kitabını da okuduktan sonra bu kitabındaki öyküleri bir kez daha başka, baştan okumak istiyorum. Çünkü, e, şey oldu böyle. Mesela bir alıntısını okuyayım. Deliliğe sürüklenmiş ışığın ve aralarda esip gürleyen rüzgarın farkındaysa da diye başlayan bir cümle vardı. Deliliğe sürüklenmiş ışık diye o kadar güzel bir tabirle bahsetti ki ben çok beğendim. Ee, güzeldi. Ve Ferid Edgü. Hakkari'de Bir Mevsim kitabını da okudum. Şu anda da Doğu Öyküleri diye bir kitabını okuyorum. Onu da Şubat listesine, e, onun da Şubat listesine ekleyeceğim. Hakkari'de Bir Mevsim kitabını okudum. Hakkari'de Bir Mevsim kitabı Feridedgü Paris'te, e, mutlu mesut bir hayat sürerken, e, askerlik görevi için, e, Hak ilinin Pirkanis köyüne ataması yapılıyor. Ö-, er öğretmen olarak askerliğini yapıyor, e, ve o köyde yaşadıklarını, ölümü, soğuğu ve hayatın gerçekleriyle tanışmasını ve kendini hiç tanımadığını fark ettiği bir an var. Enfes güzel bir kitaptı. Filmi de var. E, mutlaka izleyin.
Mutlaka mutlaka bu filmi, bu kitabı iz-, okuyun ve Ferid Edgü'yü tanıyın arkadaşlar. Gerçekten harika bir kalem. Yani azıcık kelimeyle çok fazla duyguyu anlatabilen, azıcık yerlerde, kitapta bir tek takılacağınız yer, bazı arkadaşlarım onlara takılmıştı. O yüzden uyarmak istiyorum. Bir yerde çok ateşleniyor ve halüsinasyonlar görüyor ve o is-, o, e, insanın kötü ruhunu, kötü ruhuyla sizi tanıştırıyor. O kadar güzel bir şey vardı ki, bak insan bu kadar kötü olabilir ama iyi olmak da elindeyi çok güzel, e, açıklıyordu. Bu ayın yeni keşfi Recep Kayalı kitaplarıydı. Kamburuma Üç Sebep ve Bilinen, Bilinen Tüm Zamanlar kitabını okudum. Vasilendo Kitap ve Bilge Kültür Sanat'tan çıkıyordu. E, çıktı. Özellikle Kamburuma Üç Sebep e, kitabı efsane güzeldi. E, ben çok beğendim. Gökte Uçan e, Hüma Kuşu, Persone e, Non Grata, Kör Kuyulardan Çıkartan Hikaye, Önce Dağlar Kar Tutar, Çürüyen Gölgeler Sanatı gibi her e, öykünün kendi adının bile özel bir öyküsü olabilecek kitaplardı. Aynı şekilde Bilinen Tüm Zamanlarda ise üçleme ve ikileme yaparak daha uzun öyküler ve e, karakterlerin hayatlarının belli kesitlerini parçalamış. Bu öyküleri tek başına da okuyabiliyorsun ama karakterlerin devamı niteliğinde de okuyabiliyorsun. Çok güzeldi. Bir araya gireyim. E, yavrucuğum evladım, kadın defalarca bununla ilgili açıklama yaptı. Çok merak ediyorsan sayfasına git bak. E, çok teşekkür ediyorum beni koruduğun için Dilacığım. Çok sağ olasın. E, arkadaşlar benim nitelikli kitaplarımın arasına çöplerinizi sıkıştırmazsanız sevinirim. Neden çöp? Çünkü herkes kendi kitlesine hitap eder. Benim kitlem sizin gibi çöp kitapçılar değil. Rica ediyorum. Benim için çöptür. Sizin için iyiyse siz de açın bir canlı yayın. Bu kitap bizim için muhteşemdir deyin. Yayınınızı kapatın. Ama benim için bu kitap çöptür. Tamam mı? Evet, Engin Geçtan Hayat. iki bin yirmi iki yılında Engin Geçtan'dan e, İnsan Olmak kitabını okuyup çok beğenmiştim ve Hayat kitabını da okumak istemiştim. E, açıkçası ikisi de benim için efsane güzel kitaplardı. Efsane güzel, e, şeyler edindim. Hayata bakış açımı değiştiren, zaten Engin Geçtan'ın, e, tıp kariyerindeki duruşu, Engin Geçtan'ın hayata bakış açısı, insanları gözlemlemesi ve bunu profesyonel olarak yapması kalemine de yansımıştı. Hani bu bizim şu dönemki diğer çöplerden değil. Efendim ben hastam tecavüze uğramış, e, o zaman bunu diziye çekelim diyen çöpçülerden değil. Ee, bir tane alıntısını okumak istiyorum. Bu alıntıdan sonra kitabı okumak isteyeceğinize eminim. Bana göre hayat bir dizi rastlantı ve o bizim rastlantılarla birlikte nasıl var olduğumuz ya da olmadığımız. Evet.
Arkadaşlar kavga etmiyorsunuz değil mi? Ay canlı yayında yorum mevzusu ne kadar şeymiş. Bu yayından birini atmaya e, nasıl yapılıyordu ki? Onu da öğrenelim değil mi? Bir saniye onu da öğrenelim. Hazır yeri gelmişken yayından... E, hayır iptal. Bir dakika. Evet. Başarabildik mi? Betül burada mıyız? Evet. Ernest Heming, Hemingway, Hemingway. Ben bu adamın soyadını söyleyemiyorum ya. Yaşlı Adam ve Deniz kitabı bin dokuz yüz elli dört Nobel Edebiyat Ödülünü almıştır. Ee, adını bilmiyorum. Dondu mu döndü mü neyse adını bilmiyorum ama yayından atmama gerek yok. Kendin çıkabilirsin bence. Ee, buranın konusu sen veya sen gibi çöp kitap okurları değil, kaliteli kitap okurları. Gördüğün gibi, e, gördüğün gibi Engingeç'ten okumadım Havva, listeye aldığım ya, ya hayat ve lütfen insan olma öncelikle listene alır mısınız? Çok beğeneceğiniz kitaplar. E, psikoloji kitabı dalında ve empati, narsizm birçok e, konuda burada. Arkadaşlar lütfen arkadaşa cevap vermeyin. İlk canlı yayınımızı sabote etmeye çalışıyorlar. Biz onların seviyesine inemeyeceğiz. Nisa'cığım hoş geldin. Ay çok <laughs> çok heyecanlandım. İyi ki geldiniz hepiniz. Ee, çok sağ olun. Ay, ve lütfen arkadaşa cevap vermeyin. Ee, onları biliyorsunuz demek istediklerimizi. Daha sonra ben hikayeden onlara cevap vereceğim. Hoş geldiniz. Gelenler hoş geldiler. Ee, ben sakinim, hiç sıkıntı yok. Devam ediyorum. Yaşlı Adam ve Deniz bin dokuz yüz elli dört Nobel Edebiyat Ödülünü almıştır. Ee, iki bin ikide e, ölen Kübalı denizci Gregorio Fuensten. Fuensten. Bak böyle deyince daha <laughs> komik oldu. Benim bu İngilizce kelimelere çalışmam lazım ama inşallah halledeceğim. Yaşlı Adam ve Deniz kitabı da bir novella aslında. Kısacık ama o kısalığın içinde ne olursa olsun umutsuzluğa düşmemeyi, e, hedeflerinden vazgeçmemeyi ve mutlaka savaşmayı, en önemlisi de savaştığın yerde umut etmeyi e, anlatan çok güzel bir kitap. E, balık tutmaya çalışıyor. Aslında balık burada bir metafor, denize açılması bir metafor. Orada onu hayat gibi düşünürseniz onun ne kadar büyük savaş verdiğini, nasıl vazgeçmediğini anlayabiliyorsunuz. Ben çok severek okudum. Çok da kısacık bir kitap. Bu ayın kitaplarının en önemli özelliği çok kısa kitaplardı ama çok şey anlatan kitaplardı. O yüzden sayı fazla ama yani aslında okuduğum belki bir sefiller kadardır. Yani ama e, sayı, sayıca çok fazla kitap okundu. Ömür İklim Demir Muhtelif Evhamlar kitabı bu ayın e, çöpe yakın kitabı benim için. E, öykü kitabıydı. on öyküden oluşuyordu. Ortalama öyküler vardı. Çöpe yakın dememin sebebi de şuydu. Çok fazla e, Eee, çok fazla şey vardı. Abartıldı bu kitap ya. Bana o kadar çok bu kitap influenza edildi ki merakımdan okudum. Ya acaba mı dedim, ben mi ön yargılıyım kitaba karşı demiştim. Ama gerçekten ama gerçekten kitap, ııı, etmez o kadar yani. Hani evet, bazı denemeler vardır, bazı öykü, eee, metotları denenmiş olabilir, yeraltı edebiyatına kaçılmış, biraz sokak ağzını, şoka-, sokak jargonu kullanılmış. Ödül aldığına şaşırdığım kitaplar oldu. Ayrıca, e, bir saniye, ekrana bir... Bak abartanlardan biri de bendim ama ya kalemi biraz şey olabilir. Belki hani benim, e, kalemime tutmamıştır. Bir de ben bu ay dediğim gibi çok iyi kitaplar okudum. Hani vardır ya, vasat kitaplar okursun da ondan sonra Kürk Mantolu Madonna'yı okursan çok beğenirsin. Ama çok iyi kitaplar okuyunca, hepsi dünyaca ünlü büyük ödülleri almış kitaplardan sonra bunu okuyunca bana be, bu niye ödül almış ya falan oldum. Ama çok beğenmedim. Çok abartıldığı için de beklentimi yüksek tutmuştum. Ali Bektaş'tan Gün Yüzü kitabını okudum. Özellikle okumaya yeni başlayanların, e, ve aşk romanlarını, olay böyle süt liman kitapları sevenlerin sevebileceği, e, Türk Edebiyatı'nda, e, Ali Bey'in adını daha sıklıkla duyacağız. Biliyorsunuz ki bir yayın evi açtı. E, yani ben böyle wow, süper, efsane bir kitaptı diyemem. Zaten Ali Bey de bunu dememi beklememiştir muhtemelen. Ama, e, yeni okurların, özellikle aşk kitabı sevenlerin ve karakterlerle bağ kurmayı sevenlerin seveceği tarz bir kitap Ali Bektaş Gün Yüzü kitabı. Yusuf Atılgan Aylak Adam bu ay benim, e, yaralı yanım oldu resmen. Ee, yaralı yanım oldu. iki bin yirmi ikide başladım kitaba aslında ama bir türlü kitabı anlayamadım. Kitapla o bağı kuramadım. Aslında böyle üzerine çok fazla, e, şey okudum. Aylak Adam aslında babadan kalma. Tırnaklarıma bakacaklar için bugün video için çekmiştim. <laughs> Birine sürmemişim. Ee, babadan kalma bir miras yedi, e, karakterimiz var. Gerçek aşkı arıyor. Ama çocukluğundan öğrendiği de bazı öğrenilmiş aşk hareketleri var. E, o yüzden de bir türlü gerçek aşka da denk getiremiyor. Hepsi de hüsranla sonuçlanıyor. Ben Aylak Adam'la çok güzel anlatılmıştır. Yusuf Atılgan'ın kalemine laf söylemek benim haddime değil. E, ama hani ben normalde de aylaklığı seven bir insan değilim. Böyle ben bir üç beş saat aylak durayım, ay hiçbir şey yapamadım falan dertlenirim, tamam mı? Eee, böyle, eee, böyle ya of ne bu ya, aylak aylak kaldık, boş kaldık derim. Şimdi bu adamın ömrü aylaklıkla geçiyor ya, o yüzden, eee, karakterle hiçbir bağ kuramadım. Karakterle bağ kuramayınca kitapla da bağ kuramadım. Böyle, e, bir Bay C var, bir Güler Hanım var, bir şeyler oluyor ama ben böyle Ya bu niye oldu, bu niye oldu diyerek okuyarak gittim. Evet, çok güzel bir kitap ama belli bir okur kitlesinin üstüne hitap eden bir kita-, kitap. Mesela bana hitap etmedi. Ee, Ethem Baran Döngel Dünya yine öykü kitabıydı. Bu ay çok fazla öykü okudum. Beynimde bir sürü karakter dönüyor. Ee, güzel öykü kitaplarıydı ama bir tane, e, öyküsü vardı. Son öykü. E, gerçek hayatından alıntı bir öykü. O öykü için bu kitabı okumalısınız. Okuma grubuma P D F'ini atıp ya son öyküyü okuyun hiçbirini okumuyorsanız falan dedim. Çünkü o son öyküde Yaşar Kemal tadı aldım. O kadarcık, e, şey oldu böyle, o kadar ince bir nüansla bir hiciv vardı, o kadar ince nüansla bir eleştiri vardı ki o eleştiriden dolayı bu kitabı okumalısınız diyorum. Ve bu ayın hüsran edebiyatında, e, bir diğerine geliyoruz. Salinger'in Çavdar Tarlasında Çocuklar. Hani bu çöp kitaplarla ilgili hep şey diyorlar ya, hani ileride bir gün onlar çok iyi alınacak, çok satanlara girecek falan. Şimdi zamanında bu kitaplar çok satmış. Sonra çok sattı diye çok satmaya devam etmiş. Çok sattıkça çok satmaya devam etmiş. Z-, korkarım ki bir yüz yıl sonra da şimdiki çöp kitapları böyle alacağız. Ya ben kitabı iki kere baştan aldım okudum. Küfürlü. Ee, evet, bir ortaokul lise öğrencisinin ağzından ergenliğe geçiş sürecini okuyoruz. O ergenlik dönemindeki, e, ergenlik dönemindeki, e, yaşantısını okuyoruz. Beyninin içini ve dışarı hayatını okuyoruz. Okey. Ama hayır, karakterle hiçbir bağ kuramıyorsun. Yani, e, karakterle bağ kuramadıkça da kitapla bir bağ kuramıyorsun. Zaten tam bir bağ kuruyorsun, ortadan lanet olsun diye bir küfür çıkıyor falan. E, Çavdar Tarlasında Çocuklar. E, ve anlamadığım bir şekilde bu tarz kitapları hiç kötü diyen de yok. Yani üç beş, e, yani üç beş tane kötü yorum dışında herkes wow, muhteşem, ya efsane bir kitap falan diyor. Hayır arkadaşlar, efsane bir kitap falan değil yani. Ortalama döneminin öne çıkmış ama bu kitabın önemli yanı şu. E, Salinger yazma atölyelerinden falan çıkmış bir yazar. Hani, e, lise öğretmeniyle yazmış, sonra atölyelere katılmış. E, o yüzden de atölyelerde örnek gösterilen bir yazar olduğu için bu öne çıkmış. Yoksa yani Çavdar Tarlasında Çocuklar bence yani bir tek sonunda bir yerde bir böyle bir duygusal bağ kurabiliyorsun. Başka hiçbir yerde bağ kuramıyorsun. Bu kitabı okumasanız ne kaybedersiniz? Bir şey kaybetmezsiniz. Ee, bence zannımca üç dört saat vakit kazanırsınız bu kitabı okumazsanız. Elinizde varsa birine hediye edin. Bu ayın, e, çöpü. Bu ayın çöpü yazalım şuraya. Çöp.
Bak benim bir tane editörüm olsa böyle e, şuraya fotoğraf falan çıkarsa hemen siz görseniz. İşte Cüneyt Özdemir'de falan var da bizde yok işte. Olsaydı iyi olurdu. <laughs> E, bu ayın çöpü Miraç Çağrı Aktaş'ın Hayat Kaldığın Yerden Başlar kitabı. Yazar bu kitapta e, telif videomda, videomda kitapla ilgili bir bilgi olmadığı halde videoma telif attı. E, daha sonra hikayeden sadece kitabın şu kadarcık bir süre resmi göründü diye ona da telif attı. Sonra da beni başhekimime şikayet etmekle <laughs> tehdit etti. <laughs> Hala gülüyorum. Düşünsenize başhekim bir geliyor. Havacığım sana hiç yakıştıramadım. Miraç Çağrı'nın kitabını nasıl beğenmezsin? <laughs> Diğer çöpümüz Barış Murat Yağcı'nın Her Şeye Rağmen kitabı. Gerçekten çöptü. Hatta bununla ilgili uzun video da çekeceğim. Bu ayın en efsane kitabı. En, en, en. Arkadaşlar şu saygısızın ekran resmini alır mısınız? Ve Döndü'nün profil U R L'sine biri e, girip a, profil U R L'sini alabilir mi? Bana saygısız dediğine dair kanıtımız olsun elimizde. Rica ediyorum saygısızın ekran resmini bir alalım. Hiçbir yorumu kaçırmayalım arkadaşlar. Hepinize dert olacağım şarkısını da arka fondan açalım. Ee, bu ayın en iyisi Notos Kitap sıfır dokuz numaraydı. Nereye koydum ben onu? Bir saniye. Ay kaldırmışım galiba. Hemen geliyorum arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Ay. Vallahi bulamadım. Ee, sıfır dokuz numarayı ama sıfır dokuz altmış sekiz dönemi edebiyatını anlatıyordu. Ve dünya edebiyatında intihallerle ilgili su-, şeyler vardı. İçinde de bazı kitap listeleri vardı. Notos sıfır dokuz sayısı ısrarla tavsiyemdir. Son olarak bir kitap daha okuyorum. Henüz bitmedi. Bunu gelecek ay... Ne oldu Donducuğum? Ne oldu? Ee, niye çekiyorsun ekran resimlerini? Geriye mesajlarını niye siliyorsun? Bebeğim niye korktun hayatım? Ha? Madem o kadar Beyza Alkoç'unu seviyordun, onun için iki tanecik de yirmi milyar ödeyiverirsin. Çünkü iki kere arada küfrettin, iki kere bana hakaret ettin. Ödersin canım bebeğim. Çektin, sildin. Hadi bir daha yaz. Hadi yiyorsa bir daha yaz. Yaz. Hadi bir tane. Hadi bir daha yaz. Hadi bana bir daha küfret. Hadi bana bir daha saygısız de. Sonra da Beyza Alkoç'un kapısında benim bana mahkeme açtılar diye ağla. Siz, ha aferin. Yaz bir daha. Çok güzel. Bekle canım, ben onun bir ekran resmini alayım. Siz kiminle yarıştığınızın mı farkında değilsiniz? Siz kime çattığınızın mı farkında değilsiniz? Anlamıyorum. Neyse, bu ayın, e, bu ayın son kitabı olarak Andre Bennett'in Şu Edebiyat Denen Şey diye bir kitabını okuyorum ki Şubat ayında ona özel video çekmek istiyorum. Şimdiden kitabın yarısındayım. Ee, Mutlaka ama mutlaka o kitabı edinin. P D F'i bende var. İsteyenler yoruma yazabilir. Efsane güzel bir kitap arkadaşlar. Okumak, yazmak, anlamak ve düşünmek üzerine hem kitapların içerisinden bölümlerle, mesela Jane Eyre'den bir kısa bölüm alıyor ve diyor ki burada bunu demek istemiş, burada anlatıcı bunu yapmak istemiş, buradaki odaklayıcıyı nasıl değiştirdiğini gördün mü gibi anlatıyor. Kitabın henüz yarısındayım. Şubat ayı listesine o kitabı ekleyeceğim. Ama şimdiden o kitabı tavsiye ediyorum. Sizlerin çok vaktini aldım. Kusura bakmayın. Umarım, e, sıkılmamışsınızdır. Sıkıldıysanız da özür dilerim ya. Vallahi böyle bazen, e, çok konuşuyorum gibi geliyor ama edebiyat adına konuşmak istiyorum. O nitelikli kitaplara oluşan, oluşan, e, hmm, ay teşekkür ederim Büşra'cığım. Nitelikli kitaplara ulaşan insan sayısının artırılmasını istiyorum. İstiyorum ki böyle çöpleri savunan beyinsiz yapı azalsın gitsin istiyorum. Daha iyi kitaplara ulaşalım istiyorum. Ya aslında gerçekten hep söylüyorum, bu video çekmek çok zor. Özellikle YouTube aleminde çok fazla profesyonel ekipman kullanan, çok fazla şekilde ana kanal medyaların, ana, ana akım medyanın YouTube'a geçmesiyle rakiplerimiz çok sağlam. Adamlar stüdyo çek-, tutuyor video çekmek için. Böyle bir ortamda yarışa girmek çok zor. Ama artık ben YouTube'u yarış niyetiyle değil, e, yarış niyetiyle değil, sadece sizlere ulaşabilmek için yapıyorum. O yüzden beni burada, e, desteklemeniz benim için çok önemliydi. Çok teşekkür ediyorum. Fazla da vaktinizi almayayım. Kendinize çok iyi bakın. Umarım sevmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Aa, bir kitap daha vardı diyeceğim. Onu Şubat'a eklerim. Tamam, Şubat'a eklerim. <laughs> Özür dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. E, yayını umarım sevmişsinizdir. Storyler yetmiyordu inan o kadar. Ay teşekkür ederim bir tanem. Umarım herkes sevmiştir. Ya e, inan bazen var ya, bir kişiyle bile sohbet etsek o kadar mutlu oluyorum ki. E, kendimi buradan kendi kendime konuşuyormuş gibi hissetme duygusunu bana hiç vermiyorsunuz. Hep böyle en yakın arkadaşlarımla konuşuyormuş gibi hissediyorum. Ve bu bence çok değerli ya. Gerçekten bunu başarabilmek çok değerli. Sizleri çok seviyorum. Ee, iyi ki varsınız. İyi ki benim okuma ailemsiniz. İyi ki benim YouTube ailemsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Kapatıyorum. Bay bay. Bitir. Ay inşallah yayını yanlışlıkla silmem. <laughs> Bu beni biraz yıkar.